3 saat süresince başkent ve çevresinde kuvvetli yağış ve gök gürültülü yağış beklendiğini duyurdu. Ankara Valiliğinden yapıldı açıklama ve Ankara'da yaşayanlara dikkatli olunması uyarısında bulunuldu. Bir kez daha yineleyeyim. Ankara Valiliğinden az önce bir açıklama yapıldı ve şöyle denildi kuvvetli yağış uyarısında. Yapılan son meteorolojik değerlendirmelere göre önümüzdeki 3 saat süresince Ankara çevrelerinde beklenen sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların yerel olarak kuvvetli olacağı tahmin edildiğinden meydana gelebilecek ani sel, su baskını, yıldırım, yerel dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar ve fırtına gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir. Kamuoyunun bilgisine sunulur denildi Ankara Valinin açıklamasında. Biz de bulunduğumuz yerde Kilis'te, Gaziantep'te, Şanlıurfa, Adıyaman ve Hatay'da etkili olan bir iklim olayından söz edelim. Evet, masanın üzerine bakıyorum şimdi. Yağmaya devam ediyor. İnanılmaz bir toz taşınımı söz konusu, çöl tozu taşınımı söz konusu. Suriye üzerinden ülkemize girdi ve toz bulutu Adıyaman, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis ve Hatay'da, doğru gösteriyor muyum arkadaşlar? Herhalde bu şekilde belli oluyordur. Masamızın üzerindeki tozu sildim.